Her şeyin kaldırılıp şehrin tekrar imar edilmesi 1-1,5 seneyi bulur da şehrin eski haline dönmesi 5 seneyi bulur. İnsan kalmadığı zaman şehrin bir anlamı yok. Şimdi ben hani öyle arada bir görüştüğüm, selamlaştığım bir insanı görünce sanki yakın akrabamı görmüş gibi ya da arkadaşımı, kardeşimi görmüş gibi hissediyorum. Ya az önce yolun ortasında bir ablamız vardı. İsmini şimdi hatırlayamayacağım da çok değerli bir hanımefendi. Kornaya bastı, durdum, selamlaştık böyle. O birkaç saniyelik hasret giderme bile insana iyi geliyor. Ya sen de sağsın, çok şükür ben de sağım. En azından eskiyi konuşabileceğimiz, anılarımızı konuşabileceğimiz bir kişi daha var diyor. Sonra bir arkadaşı daha gördüm, o da aynı şeyleri söyledi. Yani şehir gerçekten insanlarıyla yaşıyor. İnsanlar buradan gittiği zaman binanın taş yığınının bir anlamı yok. Ama inan o binanın taş yığınının bazılarının da konuştuğunu hissediyorsunuz. Yani bugün Habibi Neccar Camii'nin oradayız ve ben yine yıkıldım diyor. Yani yine bana sahip çıkamadınız diyor. Gidiyorsunuz meclis binasına, aynısını o da söylüyor. Çünkü biz sadece yani lüks kokteyller yapıyoruz, eğlenceler yapıyoruz, şehre turist gelsin diyoruz ama şehri şehir yapan şeyleri de ne yazık ki güçlendirmiyoruz. Yani bir sözde bir Antakya sokaklarında bir yani düzenleme vardı. Rehabilitasyondan geçiyordu ama o rehabilitasyondan geçen her yer yerle bir olmuş. Bir şey kalmamış yani. Üzücü ama yeniden başlamamız gerekiyor. Çünkü bu şehir öyle bir şehir. Yani geri kendine çekiyor. Şimdi insanlar öldü, toprak yarıldı. Çekip gitmemiz lazım. Bir gün kızıyorsun yani kendi evladına kızar gibi kızıyorsun. Ya ne yaptın bize Hatay diyorsun. İkinci gün Hatay'ın ne suçu var diyorsun ve tekrar onu çok özlediğini fark ediyorsun. Ben Adana'ya gittim ama Adana'dan kaç kere oldu geliyorum. Bırakamayacağım. Bu şehri bırakamıyorum, bırakamayacağız da. Herkes geri dönecek. Yani büyük bir çoğunluğun geri döneceğini düşünüyorum.
Ahirete göç edenler hariç, onların da ruhları bizimle beraber. Bu şehri yeniden imar edeceğiz. Ama bu defa lütfen yatay mimariyle, hatta gerekirse hiç mimari olmasın. Tek katlı yerler olsun. Şu güzelim Akevler, az sonra gideceğiz. Akevler tek katlı yerleriyle meşhurdu. Akiş binaları vardı eskiden. O yüzden Akevler derler. Akevler tek katlı yerlerdi. Daha sonra gitgide herkes kendi küçük arsasını apartmana verdi. Tek katlı binasını apartmana verdi ve koca koca binalar oldu. Ama şimdi görüyoruz ki çoğu yerle bir. Asi kenarı hep tek katlı yerde. Hepsi bina oldu. Hepsi yerle bir. Biraz da bizim düşünmemiz gerekiyor. Bu bölge yumuşak zeminin olduğu bu bölge. Bizim evin altında, biraz sonra gideceğiz göreceğiz. 5 metre altında kuyu var. Su var yani. Şehrin altı su. Özellikle bu bölge su. Suyun olduğu bir yerde suyun üstüne bina yaparsanız ne kadar durabilir? Duramaz. Durmadığını gördük. Umarım bir daha aynı şeyleri yaşamayız. Bu memleket bizim. Bu memlekete sahip çıkacağız. Burası orman işletmeydi. Şu an yerle bir oldu. Ve şu anda iş makineleri, burası kamu malı olduğu için yani daha rahat bir şekilde çalışıp burayı kaldırabildiler. Ama gördüğümüz kadarıyla burasının bile çok komik denecek, tel denebilecek seviyede demirleri var. Görebiliyor musun kardeşim? Yani buna tel derim ben ancak. Demir diyemem yani. Ve burası bir resmi kurum. Hiç mi denetlemediniz? Hiç mi bakmadınız? Hiç mi şüphelenmediniz? Demek istiyorum. Evet, burası benim çocukluğumun geçtiği mahalle. 4. Akevler Mahallesi ve şu gördüğünüzde bizim bahçeli evimiz. Annemin babamın bizi büyüttüğü 4 kardeşle beraber bahçeli ev. Ama şu anda bu bina 50-55 yıllık bina. Yine çok şükür son görevini yapmış ve annem babam biz burada sağ çıkardık. Fakat şu anda bina oturulacak gibi değil. Her tarafı darmadağın. Şu gördüğüm manzara gerçek mi diye kendimi birkaç kere yokluyorum, bakıyorum. Evet, gerçek. Sonra gözümü kapıyorum, hiçbir şey olmamış gibi davranmaya çalışıyorum. Yeniden açıyorum ama evet, yine gerçek. Bu şehir büyük bir afet gördü ve anılarımız, top oynadığımız mahallemiz yerle bir şu anda. Şurada altın kafa oynardık. Şu iki ağaç hala duruyor.
Ve burada bin bir türlü çiçek vardı. Şu anda bir moloz yığını. Zurna çiçekleri, yasemin çiçekleri hep burada dururdu. Biz mahallemizin en yeşil bahçesiydi burası. Şimdi çok rahat bir şekilde içeri girilebiliyor. Bütün odalarına geçilebiliyor. Artık ramak kalmış. Son 6.4 depremle bina tamamen gitmiş. Sadece yıkılmayı bekliyor. Ufacık bir sarsıntıyla daha. Çok şükür içinden sağ çıktık ama komşularımız gitti. Şurada birkaç devir değişmişti. Çok eski bir binaydı ama zaten ayakta durduğuna şükredilecek bir binaydı. Yerle bir oldu. Tohma apartmanı da öyle. Benim çocukluğumda enkaz gibi bir binaydı. Yani bayağı bir eskiydi. Buna rağmen insanlar oturdu. Biraz tamirat yapıp üzerinde yaşadı ama o da mezar oldu insanlara. Şuradaki bazı binalar yeni, hatta nispeten şehirdeki birçok insana göre zengin insanların kaldığı alandı bu bölge. Ve oradaki müstakil evler de yerle bir oldu. Şu an mahalle 4. Akevler Mahallesi tam bir yıkım yaşamış durumda. Şuradan biz ilk gün birçok insanı kurtardık. Abimler kurtardı. Ben aile fertleriyle ilgileniyordum. Buradan ve şuradan birkaç kişi çıkartıldı ama çıkartılanların ailesinden birileri içerideydi, diğerleri dışarıdaydı. Beş parmak yağmur vardı. Ciddi bir yağmur yağıyordu. Ve biz şu balkonda biraz durmaya çalıştık ama korkunca artık mecburen insanlar korkunca şuraya geldik. Burada ateş yaktık. Birkaç gün yağmur altında burada kaldı insanlar. Ardından da burayı terk etmek zorunda kaldık. Ne kadar çürük binalar yapıyoruz, onu bir örnekle anlatmak istiyorum size. Yıllarca şu çam ağacını tehlikeli olarak görüp kesmek isteyenler oldu. Hatta kısaltalım dedik. Ama elimiz değmedi, kıyamadık. Şu an çam ağacı olduğu gibi duruyor. Gösterebilirsin çam ağacını değerli kardeşim. Olduğu gibi duruyor kocaman çam ağacı. Allah'ın yapısı sapasağlam duruyor, upuzun olmasına rağmen. Ama gördüğünüz gibi binalar gofret gibi yıkılmış durumda.
Şurada enkazın içerisinde, bak şu anda insanlar duruyor. Oradaki enkazın içerisinde 15-20 gün insanlar cesetlerini beklediler. Bir doktor ablamız vardı orada. Ceset çıkartılamayınca geri gittiler. Tekrar ertesi gün geldiklerinde o kadar iş makinesiyle açılan alanın üzerine yeniden yolu açmak için başka molozlar dökmüşler. Düşünün, ailenizden bir birey o enkazın altında, yaklaşmışsınız onu çıkarmaya ama sabah geliyorsunuz başkaları gelip oraya moloz dökmüşler. Yani ciddi bir disiplinsizlik vardı. Daha doğrusu çaresizlik diyelim çünkü birçok kişi belli bir plan dahilinde hareket etmedi. Çok geniş bir alanda vardı yıkım. Dolayısıyla da insanlar cesetlerini uzun bir süre çıkaramadı. Ya da molozların üstüne molozlar yığdılar ve insanlar çaresizce şu anda bekleyenler de var. Sağ çıkaranlar enkazın altındakileri seviniyorlar. Cesetlerine ulaşanlar da artık seviniyor. Allah bir daha böyle günleri yaşatmasın inşallah. Bizi de önlem almak bekliyor. Önlem almamız gerekiyor ve eğer bu önlemi almazsak bu cinayetin sorumluları olacağız. Kim olursa olsun, yetkililer de, bireyler olarak bizler de bu cinayete ortak olmayacağız artık.